En mühim kalbi koruyabilme. Yani bu kalp nerede kullanılıyor? Bu enerji nerede kullanılıyor? Ve sahibi için mallarıyla, canlarıyla cenneti satın aldılar ayetinde. Demek ki mallar ve canlar Allah'a kulluk için bir sermaye olması lazım. Nefsimize kullanırsak bunlar felaket oluyor. Yani iki uçlu bir bıçak gibi. Fakat Allah yolunda, Cenab-ı Hak yolunda bezledersek, cömertçe harcarsak ne mutlu. İşte buna en büyük şahidi burada. Türbesini ziyaret ettiğini 1. Murat Han Hazretleri. Bursa'da rahattı. Çekirge'de güzel bir muhteşem bir manzara vardı. Yeşillik vardı, akarsuları vardı. Bin bir türlü güzellik vardı. Fakat hedeflenen Allah'ın kullarına hizmetti. Allah'ın kullarını hidayete getirmekti. Allah'ın kullarını bir ateşten korumakta. Onun ta kalktı Kosova'ya kadar geldi. İşte bizim uçakla geldiğimiz, arabayla geldiğimiz, yorulduğumuz şeyleri at sırtında geldiler. Ve arkasından gelen nesil de çil çil kubbeler serpen ordular geldi. Tabii baktığımız gereken gördüğünüz her yerde camiler, minareler. Yani buraya kadar çil çil kubbeler serpen ordular geldi. Eshab-ı Kiram'a baktığımız zaman Eshab-ı Kiram'da ne var? Cenab-ı Hak onları methediyor. Muhacirler, ensar ve onlara tabi olan ihsan sahipleri. Ne var Eshab-ı Kiram'da? Feyiz var, ruhaniyet var. İnikas var, insiba var. Yani Allah Resulü'nün rengine, Allah Resulü'nün şekline, biçimine bürünme var. Allah Resulü'nün hissiyatından feyiz alabilme var. Onun neticesinde bir akrabiyet var. Allah'a yakınlık, kurbiyet. Kurbiyetin neticesinde ne var? Fedakarlık var. Fedakarlık neticesinde emri bil maruf ve nehy anil münker var. İşte Murat Han'ı o dünya şeyin içine buraya getiren bu akrabiyet duygusu, Allah'a yakın olabilmek, Allah'la dost olabilmek. Eshab-ı Kiram da ta Çin'e kadar gitti, Semerkant'a gitti. İstanbul'a geldi. Kuzey Afrika'ya gitti. Afrika'nın ormanlarına girdi. Yani insanları hidayete getirmek, Allah'ın dinine hizmet etmek. Tabi bu Sultan Murad'ın şeyi çok ibretlidir bizim için. Allah'ın bir veli kuludur.
Nasıl Eshab-ı Kiram bu Semerkant'a gitmesi, Çin'e kadar gitmesi, Tataristan'a kadar çıkması, orada İslam kökleşti, yerleşti. Onların ihlasıyla Cenab-ı Hak bir ruhaniyet verdi. Onların o feyizli, ihlaslı davranışları neticesinde İmam İsmail Buhari oradan çıktı. İmam Kâsani oradan çıktı. İmam Maturidi, İmam Tirmizi, tasavvufun şahları oradan çıktı. Elhamdülillah burada Sultan Murad'ın ihlasıyla burada elhamdülillah 700 seneye yakın 600 küsur senedir ezan sesleri devam ediyor. Burası büyük zulümden geçti. Katliamlardan geçti. Allah korudu. Hep o Sultan Murad'ın ihlası, askerlerinin ihlası. Malum 160 bin kişilik Haçlı ordusunu 65 bin kişilik orduyla bertaraf etti. Bir berat gecesiydi. O gece çok dua etti. Ya Rabbi dedi, ben dedi senin dinini getirmek için, senin kelimeni getirmek için buralara kadar geldim. Bu Murat günahkar kulun yüzünden bu askerlerimi yakma dedi. Bir de varken bir hiçliğe kendisine şey yaparak, ilahi azamet karşısında. Yani bir lütuf olarak, yani kendisinin buraya kadar gelmesi bir lütuf olarak gördü. Ya Rabbi dedi, bu aciz Murat kulu yüzünden askerlerimi yakma dedi. Bir berat gecesiydi, bir fırtına vardı dehşetli. Ya Rabbi dedi, şu fırtına kalksın, düşmanla göğüs göğüse kılıç kılıça gelelim dedi. Ya Rabbi dedi, yarın bir id olsun dedi. Bir bayram olsun dedi. Bu idin dedi, her idin kurbanı vardır dedi. Ve bunun da kurbanı senin Murat kulun olsun dedi. Aciz Murat kulun olsun dedi. Öyle bir girdi ki bir aile boyu ortada Murat Han, bir yanda Yakup Çelebi oğlu, bir yanda da Sultan Beyazıt Han, Yıldırım Beyazıt Han. Yani iki oğul ve bir baba bir aile boyu olarak Kosova'ya girdiler. Nasıl Allah'ın rahmeti tecelli ediyor. 8 saatte 165 bin kişilik ordu bertaraf edildi. Haçlı ordusu. Ondan sonra yine bir Müslüman hassasiyeti, her gazinin yanına giderek oğlum dedi, yavrum dedi, bir ihtiyacın var mı dedi. Başını okşuyordu. Hadi de gazi oldun dedi. Allah dedi gazanı mübarek kılsın diye okşuyordu. Bir arzun var mı diyordu. Yani duası da kabul oldu. İki duası vardı. Buranın fethi, Kosova'nın fethi.
Burada bir kıyamete kadar ezan seslerinin, Kuran seslerinin devam etmesi. İkincisi de canını da bu hususta kurban etmek. Canlarıyla, mallarıyla cenneti satın aldılar ayet-i kerime. Yani hem malıyla cenneti satın alması, hem de burada bir canıyla cenneti satın alması. Cenab-ı Hak bu iki duasını da kabul ettirdi. Kabul buyurdu. İşte bunun neticesidir ki burada ezan sesi devam ediyor. Kuran sedası devam ediyor. Ve burası İslam'ın Avrupa'daki en büyük karakolu oldu. O Sırpların katliamında dahi ezilmediler, bükülmediler, doğruldular. Hakkı tutup kaldırdılar. Hakkı müdafaa ettiler. Onun için bu toprak da mübarek topraktır. Ve buranın insanları da evladı Fatihan'dır. Sultan Murad'ın torunlarıdır. Onun için böyle güzel bir toprağa geldiniz. Cenab-ı Hak inşallah Sultan Murad'ın o iman, o vecdinden bizlerin kalplerinde Cenab-ı Hak hisseler ihsan eylesin. Cenab-ı Hak bu ayetin, okunan ayetin devamında bizim nasıl bir halet ruhiye içinde olmamızı bildiriyor. Mesela bir Rahman'ın okullarının bir mütevazi bir hayat yaşamalarını. Nasıl mütevazi? Daha evvel bir şey ayetleri geldi, tefekkür ayetleri geldi. Yani Allah'ın azametini, ilahisi bir tefekkür halinde olan bir hiçliği yaşamak. İlahi azamet tecellileri karşısında bir hiçliğini ifade etmek, daima Cenab-ı Hakk'a bir hiçlik içinde Cenab-ı Hakk'a yaklaşabilmek. Öyle bir fazilet timsali olabilmek ki cahillere de muhatap olmamak, ona bir selama diyebilmek. Hep Efendimizin hayatına baktığımız zaman o Mekke fethi çok büyük bir zaferdir. Zulmedenlere karşı. Müslüman.